Için e, e, yanıma çağıracağım. Bazı arkadaşlarımıza oyunculuk görevi vereceğim, bazı arkadaşlarımıza seyircilik görevi vereceğim. Bakalım e, kimler oyuncu olacak, kimler seyirci olacak göreceğiz. O kucak dolusu selam getirdi. Kabul ediyor muyuz? Evet. Ben en sonunda giderken siz ona selam gönderirsiniz. Anlaştık mı? Çok güzel. Ama ondan önce ben bu çantamı, bavulumu nasıl açsam? Nereden açsam?
Amca bize yardımcı olmak isteyen yok mu?
Bir yardım, ay sağ olun. Teşekkür ederim. Parmak kaldırmanıza gerek yok. Bak en sessiz, en sakin. Şuradaki arkadaşım gördüğünüz gibi çok sessiz. Merhaba, nasılsın? Bana yardım eder misin?
Hadi bakalım.
Adın ne? Hakan'cığım bana bir yardım eder misin dostum?
Hadi bakalım. Aç fermuarını adını.
Şu bavulu şuradan şöyle buradan aç. Ben de buradan açayım. Tut bunu böyle bu tarafa doğru götür. Ben de buradan açayım.
Hadi.
Sen de götür Hakan'cığım. Hakan, Hakan teşekkür Hakan'cığım.
Hadi.
Ay sağ ol. Hakan'cığım şimdi böyle elini götür.
Hadi.
Böyle tut benim gibi. Açalım bunu. Olur mu? Buradan tut elinden, böyle tut elinden. Bir, iki, üç diye açacağız, tamam mı? Bir, iki, üç. Oh oh.
Bir alkış, bir alkış.
Hakan'la teşekkür ediyoruz. Hakan'cığım, Hakan'la teşekkür ederiz. Oturabilirsin.
Hadi Hakan.
Siz de böyle yardım ediyor musunuz hep birbirinize? Ne kadar güzel. Ama ondan önce ben gördüğünüz gibi kostümlerimi e, giyeceğim ama giymeye de yer yok. Ne yapsam acaba ya? Şöyle bir şey yapalım. Ben şunları bir şöyle çıkartayım şuradan. Şunları şöyle çıkartayım şuraya. Atayım. Oh. Atı verelim değil mi? Yanlış mı? Atmak gerekmiyordu. Ne oldu? Tanıdık bir durum mu geldi? Siz de eve giderken evinizde eşyalarınızı çıkartıp, ceketini çıkarıp evinizin tarafına, odanın bir tarafına atı mı veriyorsunuz yoksa? Hayır. Yapıyor musunuz öyle bir şey? Ne kadar güzel ya. O zaman bir alkış kendinize lütfen. Oo, hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz. Arkadaşlarımız şuraya gelsinler, burada oturabilirler. Tamam. Arkadaşlarımız geç geldiler. Artık onlara da siz anlatırsınız başta. Şaka yaptım az önce. Şimdi şöyle bir koyalım böyle. Sevgili dostlar, aklıma geldi ya. Siz evde böyle e, e, atıp atmıyorsunuz çantanızı bir kenara. Her şeyi düzenli koyuyorsunuz. Öyle mi? Teşekkür ederim. Öğretmenim size de teşekkür ederim. Arkadaşlar ne güzel böyle sağ olsunlar.
Biz size teşekkür ederiz.
Ama e, ben eyvallah.
Öğrencilere çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben şimdi bir istiyorum, bunu giymeyeyim. Bunu başkasına giyeyim. Ben bir ceket pantolon bulayım kendime şöyle. Hah, şu olur. Şimdi bugünlük, bugünlük ama bugünlük. Her zaman böyle olmayacak da şu kıyafetimi diyorum. Ben bunu, bunların üzerine giysem, bugünlük görüyorsunuz yer yok. İzin verir misiniz?
Şimdi en sessiz bir arkadaşım bana yardım etsin. Yardım eder misin? Bakın hiç, hiç parmak kaldırmadım. Parmağı derse kaldıracaksınız. Anlaştık mı? Arkadaşım adın nedir? Nasıl? Na, na, nasıl?
Soyadını da söyle nasıl?
Memnun oldum. Nasılsın, iyi misin? Bana yardım eder misin dostum? Nasıl giyeceğim ben bunu? Böyle mi giyeceğim? Ne oldu? Yanlış mı giydim? O zaman nasıl bana özel nasıl giyeceğim? Ayaklarım, he ayağım. Yanlış desene ben ne giyeyim? Biraz aşağı, biraz aşağı, aşağı. Oo. Bir dakika. Dur. Hoppa! Oldu mu? Dostuma bir alkış. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Bir tane bir gömlek bulayım kendime.
Çok yakıştı değil mi?
Gömlek kimin olur sizin? Sizin, sizin. Buradakini alayım o zaman. Şimdi nasıl bana öğrettiğine göre demek ki onu böyle giyeceğim. He? Yanlış mı yaptım? Ha kafamdan geçireceğim. Pardon. O zaman bunu ben tek başıma yapamam. Şurada en sessiz bir arkadaşım bakın ne güzel kollarını bağlamış. Adınız nedir? Ece bana yardım eder misin? Nasıl giyeceğim ben bunu? Tut, ne yapacağım? Ne yapacağım? Ha? Getir, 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 getir.